Belirsizliğin, kaygının, korkunun çokça hakim olduğu bir dönemden geçiyoruz. Ve bu süreçten duygularımız, davranışlarımız, düşüncelerimiz, en çok da bedenimiz etkileniyor. Biz farkında olalım ya da olmayalım. Bedenimiz bu etkiyi baş dönmesi, baş ağrısı, boşluk hissi, ağırlık hissi çeşitli şekillerde ya da bedenimizi hissetmeyerek de aslında beden bu etkiyi ortaya koyuyor. Sinir bilim alanındaki çalışmalar bu anlamda bizim için oldukça yol gösterici ve stres, kaygı, travma karşısındaki müdahalelerin sadece düşünce ve davranışları içermemesi gerektiğini, zihin beden bütünlüğü içinde olmasını, müdahalelerin de beden odaklı olması gerektiğini ortaya koyuyor. Günümüzde insanların aslında içgüdüsel olarak da yoğun bir şekilde meditasyon ya da yogaya yöneliyor olmaları da aslında bu zihin beden bütünlüğü içinde insanın ihtiyacı olduğu desteği anlattığını düşünüyorum. Stres kaygı durumunda neden beden terapisi önemli, neden beden odaklı müdahaleler önemli sorusunu sorduğumuzda özellikle beynin işleyişi konusunda bilgi sahibi olmamız aslında bize çok önemli bir dayanak sunuyor. Neyi biliyoruz biz? Biz beynin 3 katmandan oluştuğunu biliyoruz aşağıdan yukarıya doğru. Sürüngen beyin, duygusal beyin, akılcı beyin, düşünen beyin, akılcı, düşünen, konuşan, ileriye dönük kararlar veren, sağduyulu bir şekilde durumu değerlendiren, işte bütün bunları yapan akılcı beyin, korteks yani. Herhangi bir şekilde kaygı, belirsizlik, endişe durumuyla karşı karşıya kaldığımızda korteks büyük ölçüde devre dışında kalıyor. Yani akılcı beyin devre dışında kalıyor. Dolayısıyla davranışlarımıza, duygularımıza yön veren katman akılcı beyin değil, düşünen beyin değil, duygusal beyin oluyor. Bu bakımdan da işte böylesi dönemlerde her ne kadar biz kendimize olumlu telkinlerde de bulunsak, pozitif düşünme gayreti içinde de olsak, çok da aslında bunların etkili olmadığını görüyoruz. Etkili olmamasının nedeni de işte sinir bilimindeki araştırmalar bize çokça bu konuda kanıt sunuyorlar. Etkili olmamasının nedeni korteksin büyük ölçüde devre dışı olması. Dolayısıyla müdahalenin duygusal beyne yönelik olması gerekiyor. Burada da yine karşımıza beden çıkıyor, sinir sistemi çıkıyor. Bedeni sinir sistemini odağına alan, müdahalelere duyulan ihtiyaç ortaya çıkıyor. Bu noktada bir şeyin daha altını çizmek gerek. Neler yapılabilire geçmeden önce bizim bugün de verdiğimiz reaksiyonlar, bugüne ait verdiğimiz reaksiyonların aslında büyük ölçüde çocukluk yaşantılarımızdan etkilendiğini, beynin duruma bağlı olarak tepkiler verdiğini ve nöral ağların en çok da doğum öncesi süreçten başlayarak nöral ağların oluştuğunu bilmemiz gerekiyor.
Özellikle olumsuz yaşantılara maruz kalmış olan insanlar, işte bu çok önemli, o ilk yıllarda kötü muameleye maruz kalmış olan insanların korku merkezi olan amigdala daha büyük ve stres merkezi daha hassas oluyor. Dolayısıyla da herhangi bir durumla karşı karşıya kaldığında verdiği tepkiler aslında çokça işte bütün bu geçmiş yaşantılarından besleniyor. Korku, kaygı odaklı olan insanlar bir durumu değerlendirirken farkına vardıkları şey olumlu mesajlar değil, daha çok olumsuz mesajlar olabiliyor ve felaket beklentisi içinde oluyorlar. Çünkü mütemadiyen bir uyarılmışlık hali içindeler, felaket beklentisi içinde oluyorlar. Dolayısıyla bunu da anlamak önemli. İnsanların verdikleri tepkiler üzerinde düşünürlerken acaba bu sadece bugüne ait olan bir şey mi? Yoksa genel olarak zaten korku, panik içinde bir ruhsal yapılanmaları mı var? Bunu fark ettiği vakit belki o dengeyi kurmasında da kendisine daha yardımcı olabilir diye düşünüyorum. Peki bizim neye ihtiyacımız var? Bu noktada bir şeyin altını çizmek önemli. Çünkü en çok bize verilen uyarılar değil mi? Hayatta kalabilmek için sosyal mesafeyi korumamız gerekiyor. Sosyal mesafe ifadesini bireysel, kişisel mesafeyle değiştirmek daha anlamlı olabilir. Zira bizim hayatta kalabilmek için aslında hayatta kalma modundan, yani stres, kaygı, korku, panik modundan daha yatışmış bir ruhsal duruma geçebilmemiz için kendi duygularımızı düzenleyebilmemiz gerekiyor. İnsan sosyal bir canlı, kendi duygularını düzenleyebilmesinin en önemli kaynağı ilişki kurmak, bağ kurmak. Biz hem kendi duygularımızı düzenliyoruz, aynı zamanda da ilişki kurduğumuzda, bağ kurduğumuzda karşımızdakinin birlikte karşılıklı olarak duygularını da düzenliyor oluyoruz. Dolayısıyla da böylesi bir olağanüstü dönemde ihtiyacımız olan şey duygusal olarak yakın olmak, sosyal olarak yakın olmak, ancak bireysel mesafelerimizin, kişisel mesafenin aslında uzak olması gerekiyor. Tam da bu noktada neler yapabilir insanlar? Örneğin mesajlaşmak yerine görüntülü görüşmeler yapabilirler. Çünkü görüntülü görüşmede ses tonu, yüz ifadesiyle kişiler hem kendi duygularını hem de karşısındakinin duygularını düzenliyor oluyorlar. Peki burada somatik psikoloji, beden odaklı yaklaşım bize neler söylüyor? Bize şunu söylüyor. Sinir sistemimiz, bedenimiz bütün bu olumsuzluklardan etkileniyor. Neye ihtiyacımız var? Stres, kaygı zamanında verdiğimiz tepkilerden bir tanesi, başlıcası belki de uyarılmak. Bir diğeri de Bağlantının, kendimizle olan bağın, bağlantının kopması. Korteksin devre dışı kaldığını, daha çok duygusal beyin tarafından davranışlarımızın, duygularımızın idare edildiğinden, yönlendirildiğinden söz etmiştim. Peki kişiler ne yapabilirler? Duygusal beyine yönelik müdahaleler için, kişinin anda olabilmesi için, ki şimdi ve burada olabilmesi en büyük anahtar aslında. Şimdi ve burada olabilmek, kaygı, korku, panikle mücadele edebilmenin de en önemli yolu ana gelmek. Bunun için ne yapabilirim? Bunun için kendi bedensel duyumsamalarıma odaklanabilirim. Şu anda, şimdi bedenimde neler olduğunu hissetmeye çalışabilirim. Böylece ana gelirim. Karşımdakiyle iletişim içindeyken bu iletişim sırasında bende ne olduğuna fark etmeye çalışabilirim. Aynı zamanda ilişki içinde neler olduğunu fark etmeye çalışabilirim. İşte böylece hem karşımdakiyle uyumlanmış olurum, senkronize olmuş olurum, kendi duygularımı düzenliyor olurum, ilişki içinde karşımdakinin de duygularını birlikte düzenliyor oluruz. İşte bu bize çok iyi gelebilecek olan bir şey. Nitekim iletişimde en önemli olan şey iletişimin içeriği değil, İletişimde önemli olan bu iletişimi nasıl kurduğumuz, yani ses tonumuz, yüz ifademiz, nasıl hissettiğimiz, ne kadar uyumlandığımız, işte bütün bunlar duygusal beyine yönelik olan, bizim kendimizi sakin kalmamızı sağlayacak olan çok önemli stratejiler. Zorlandığımız vakit ne yapabiliriz? Buna pek çoğumuz biliyoruz. Nefesimize odaklanarak kendi merkezimizi bulabiliriz. Çünkü kaygı, stres zamanlarında biz bir dağılma yaşıyoruz. Bir tarafta bedensel duyumsamalarımız, bir tarafta duygularımız, diğer tarafta düşüncelerimiz. Mental, duygusal ve bedensel olarak deneyimlerimiz bir harmoni içinde değil, parça parça dağılmış durumdalar. Bütün bunların birlik içinde hissedilmesi anlamında nasıl şeyler hissediyorum bedenimde, zihnimde neler oluyor, nasıl duygulanımlar içindeyim sorularını sorduğumda stresin bir sonucu olan parçalanma, bölünme yerini bütünlüğe bırakıyor ki bu son derece önemli. Belirsizliğin, bilmemenin ne kadar büyük bir kaygı uyandırdığını hepimiz biliyoruz. İhtiyacımız olan şey bir rutini hayatımıza oturtmak, bilmek, kötüyü bilmek, bilmeme halinden aslında çok daha rahatlatıcı bir durum. Bilmeme, belirsizlik bizi çok yoran bir süreç. Bu bakımdan da kendi hayatımızda muhakkak bir düzen koymak önemli. Çünkü bugünlerde aslında sinir sistemimizin ihtiyacı olan, bizim ihtiyacımız olan çok temel içgüdülerimizden biri olan bağ kurma karşısında kendimizi izole ederek koronavirüsüne karşı kendimizi korumaya çalışıyoruz. Bağ kurmak, bunun için yaratıcı bir takım alternatif yolları kullanmak, teknoloji, görüntülü görüşmeler yapmaktan söz etmiştim. Bağ kurmak bize iyi gelecek olan bir şey ve bağ kurarak hayatımızda bir düzeni getirmek gayreti içinde olmak önemli bu bağlarla birlikte. Düzenle şunu kastediyorum. İhtiyacımız olan şey öngörebilmek. İhtiyacımız olan şey hayatımızda bir rutinin olması. Öngörülebilir rutinin olması. Muhakkak haberleri bir gün, bütün bir gün boyunca ya da uzun süreler halinde takip etmek değil. Mutlaka bu zamanı sınırlamak gerekiyor. Eminim sizler de fark ediyorsunuzdur. Uzun süre haberleri takip etmek, bir ekran karşısında kalmak, telefona bakmak bir süre sonra bizim disosiye olmamıza yol açıyor. Bedenimizi hissetmememize yol açıyor. Daha fazla uyarılmamıza yol açıyor. O bakımdan gün içinde haberleri takip edeceğimiz zamanı belirlemek, belki bunu günde sadece 2 kez yapmak, belli sürelerle sınırlandırmak önemli. Uyanışımız, hareket ettiğimiz zamanlar, bunları belirlemek önemli. Bugün beni neler bekliyor? Öğleyin ne yapıyorum? Akşam ne yapıyorum? İşte bu günü öngörebilmemi bir nebze de olsa, biraz da olsa kontrol hissini sağlamama yol açıyor. Bu da kontrol hissini sağlayabilmek, görece öngörülebilir bir rutinin oluşturulması, muhakkak buna bedeni içine alan bir takım şeylerin eklenmesi ki bunda egzersizler yapmak, bir takım esneme egzersizleri yapmak, meditasyon yapmak, kısa süreli de olsa nefesimize odaklanmak, dans etmek eğer yapabiliyorsak ama hareket etmek, birbirini tekrarlayan ritmik bir takım egzersizleri, bir takım hareketleri hayatımıza soktuğumuzda bu kez canlanıyor oluyoruz. Aynı şekilde çocukların da buna son derece ihtiyacı var. Çocukların televizyon karşısında, ekran karşısında hareketsiz kalmalarının önüne geçmemiz gerekiyor. Onları hareketlendirecek bir takım şeyleri devreye sokmak gerekiyor ki çocuklar canlansınlar ve yaşam enerjilerini hissetsinler. İşte tam da bu noktada somatik psikoloji, beden odaklı terapi yöntemleri, stres, kaygı, belirsizlik anında beynin duruma bağlı olarak tepki verdiğinin farkında olarak kaçma, savaşma, hatta donmaya karşı yapabileceğimiz temel şeyin Bedenimizde hissettiklerimize, bedensel uyumsamalarımızın farkında olmak, bedensel farkındalık, bilinç düzeyinde farkındalık, ana gelmek bizim kendimizi daha iyi hissetmemizi sağlıyor ve tabii mutlaka bağlar kurarak, bağlar kurmak güvende hissetmemizi sağlıyor. Güvende olmak demek tehdit olmaması anlamına değildir. Güvende hissetmemiz için koşul tehdidin olmaması hali değildir. Güvende hissetmek, ilişki kurmaya, iletişim kurmaya, bağ kurmaya açık olabilmektir. İşte biz bu sosyal bağlar kurmaya açık olduğumuz sürece kendimizi güvende de hissediyoruzdur. Daha önce de söylediğim gibi özellikle öngörülebilir olmak, bir rutinin olması, kontrol hissi, bütün bunlar bize bu zor süreçte kendi merkezimizi bulmamızı sağlayacak olan şeyler. Bağlar kurmak için insanlara yöneldiğimiz kadar bağlar kurmak için kendimize yönelmek ve bu konudaki yegane kaynağın, bilgi kaynağının bedenimiz olduğunu aslında içgüdüsel olarak zaten biliyoruz. Hem bilgi kaynağı olarak beden hem de bir şifa kaynağı olarak beden olduğunu hatırlamak önemli. Şifa derken bedenimde hissettiğim huzursuzluklar ya da hissetmeme hali, daha yoğun hissettiğim yerler. İşte bütün buralarda, bütün bu noktalarla bağ kurmak, hissetmek, şimdiye gelmemi, anda olmamı kolaylaştıran şeyler olduğunu söyleyebilirim.